Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. J K'miz dövmenin ardından stiline piercing, uzun saçı eklemişti. Şimdi ise bunun üstüne bir de motosiklet kullanmaya başlamış. Yaklaşık bir ay kadar önce müzik şirketinin parkında bir Harley Davidson motoru görülmüştü. Jimin ve V'nin olduğu bu videoda da ise J K'miz baştan aşağı Harley Davidson motorcularının giydiği kıyafetleri vardı. Üzerindeki montundan paltosuna, ayakkabısından çantasına tamamen motorcu kıyafetleri giymişti. Bugünse bu ipucu ve şüphelerin doğruluğu netleşti. Jungkook bir motosiklet akademisinden üç günlük bir eğitim almıştı. Eğitimi veren hocasının da kaskının üstüne imza bırakmıştı. Kasım ayında aldığı bu mini eğitimin ardından da tam sınav notunu yüz yaparak ehliyetine kavuşmuştu. Geçenlerde de bir Twitter kullanıcısı motosiklet kullanan bu kişinin J K olduğunu iddia etmişti. Bu aldığımız duyumlarla sanırım gerçekten de o kişi J K'ydi. Kore'de yaşayan armilerimiz bisiklet süren R M'den sonra Kore sokaklarında motor üstünde J K'ye de rastlayabilirler. Böylece son zamanlarda kullandığı motorcu konseptli J K'miz gerçeğe dönüşmüş oldu. Yıllar önce süt almak için çıktığı minik araçlı görüntüsünden sonra J K'miz yakında motor üstünde artistik pozlarla her an paylaşım yapabilir. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.